Evet sevgili arkadaşlar, mısır tarlamıza damlama seriyoruz. Bu yıl yağışlar fazla olmadığı için yağmurlamamız yeterli kadar olmadığı için yağmurlamalarımızı ekinlere kurduk. O yüzden damlamayı erken seriyoruz. Artık ilacı da damlamanın arasından girip atacağız. Biraz da rüzgar var aslında. Rüzgar biraz zarar oluyor ama damlamalar yeni aldık. Daha öncekiler bir 7-8 sene kullandık. Bunlara yine 5 yıllık diye alıyoruz da 7-8 sene gidiyor. Traktörümüz geliyor. Damlamalarımız Netafim 2.8 25'lik et kalınlıkları 12 mil. Az daha uzat, az daha uzat. Hı.
Hani bizim eski traktör vardı, kırmızı. Onu hatırlıyor musun?
Bilmiyorum.
Bizim eski bir tane traktör vardı.
O öldü oğlum, öldü o.
Ya bitiyordu. Yani.
Öldü o. Tarlanın uzunluğu 340 metre. Ortadan ikiye bölüyoruz. İki tarafı salıyoruz. Öyle de iyi randıman alınıyor. Videomuzu sonlandırıyoruz. Bizi izlemeye devam edin.